Evet arkadaşlar, bu dere köyün tarlalarının altından kendiliğinden çıkan sular, göz diyoruz. Onlardan toplanıp şu köyümüz ileride, köyün merkezinde de çıkıyor da oradaki su buralara kadar gelmiyor, sadece tarlalardan tekrar başlıyor. Tarlaların uçlarından kendiliğinden kaynak suyu olarak bu şekilde buralara kadar, bu seviyeye kadar çoğalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Nisan ayının sonlarına doğru yaklaşmaktayız. Bayrama da 4-5 gün kaldı. Bu mevsimde işte köyümüz doğa yeşillenmeye başladı. Göcekler bayağı bir çıktı. Şimdi burada suyu demin de anlattım. Suyun çokluğu biraz var ama yine de o kadar değil. Normalde kar iyi olsaydı bu biraz daha çok akardı. Şimdi buraya şöyle geldik. Burada rahmetli babamın dikmiş olduğu söğütler var. Evet, söğütlerimiz görüyorsunuz. Bunlar daha yeşile bürünmediler yani. Evet, canlılar. Şimdi bu söğütlerin içinden buralarda önce şu bölgeler hep ot, çayır olarak kullanıyorduk. Buralara yapamıyoruz. Traktör girmiyor, süremiyoruz. Evet arkadaşlar, şunları 2000 yılında dikmiştik. 23 senelik bir mevzu. Bunları elimle ben babamla beraber diktiğimi hatırlıyorum. Daha sonra babam aşağı tarlalarımız var. Oralara da aynen böyle dikti. Bu şekilde bakılırsa oluyor. Evet, buralar ot çayır olurdu. Buraları babam içerdi. Şimdi gördüğümüz gibi söğüt diktik. Söğütler daha canlanmadılar. Yeşile bürünmediler yani. Buralar aslında çok bakım istiyor. Yani tabanı temizlenecek. Söğütler sık halinde. Birbiri içine girmiş halde. Biraz seyrekleştirilecek.
Biraz bakım istiyor. Evet, şuraya da geçen sene tarlayı Mısır'a kiraya verdiğimizde amcamın çocukları burayı kiraya almıştık tarlayı. Demin de bahsettim su az geliyor diye. Ancak çözüm olarak böyle bir şey bulmuşlar. Kepçeyle genişletme yoluna gidilmiş. Kepçeyle genişletme yoluna gidildiği zaman tabii bayağı da evet, tabii buraya Allah göstermesin sahipsiz mal falan düştüğü zaman çıkamaz. Burayı bu şekilde yapmışlar. Evet, buralara da koyun inek gelir sulanırmış besbelli. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, bak değnek, elimdeki değneği görüyorsunuz. Bu bayağı aşağı iniyor. Bayağı bir derinleştirmişler. Buradaki su da kolay kolay motor attığın zaman bitmez. Ha, ileride ben belki hayvan olursa yarısına yonca ektiğim zaman burayı değerlendiririm. Evet arkadaşlar, şu bölgede aslında şuradan sonra sınır başlıyor. Bu bölge evet, sınır buradan başlıyor. Bu bölge amcamgile geçti tekrardan. Şura önce bizdeydi. Ekmiş olduğumuz, dikmiş olduğumuz söğütlerin devamı. Evet. Bunlar da o zamandan kalma. Daha sonra fazla olduğunu söylediler. Anlaşmazlık yaşadık. Bu tarafa geri geçtik biz. Fazlasını vererek kimsenin hakkı kimsede kalmasın. Ölümlü dünya diyerekten verdik. İyi de ettik yani. Sıkıntı yok. Şimdi şu söğütlerin oraya tekrar geliyoruz. İşte burada şunlar temizlenmesi lazım. Ufaklar. Buraya aslında bakılsa yani iç içe şunların hepsi görüyorsunuz. Bunlar temizlenip bir hale konması lazım.
Evet. Mesela buraya şu yüksek sağlam ağaçlara, şu üç ağaca mesela ağaç ev yapılabilir. Doğayla iç içe. Şu bölgeye de yapılabilir. Şu ağaçlar da iyi. Şuradan aldığımız zaman şuradan, şuradan, şu ağaçtan, alttan da su geçiyor. Güzel bir ağaç ev olur. Yani doğayla iç içe olmak için. Şimdi yaz geldiğinde tabii bu ağaçlar yaprağa bürünecek, yeşiline bürünecek. Şöyle bir kafa dinlemeye, yazın çay koyup o ağacın hışıltısının içinde, serin rüzgarın içinde kafa dinlemeye birebir aslında o ortamları oluşturmak lazım. Evet arkadaşlar, şimdi şurada demin de gösterdim burayı. Burası şey, göz işte. Burası milek olduğu için ağzı kapanmış. İşte şurası. Burada çocukluğumuzda hatta yani 3-5 seneye kadar buradan su içtiğimizi, kullandığımızı biliyoruz. Ekin ekerdik. Gelir buradan taslarla suyumuzu alırdık. Evet, şimdi bak maşallah şey atılan, gübre atılan yer besbelli. Karşı. Buraya da biz geçen sene mısır ektiydi amcamın çocukları. Şimdi bu sene de biz buğday ektik. Buğday işte şey atmadığımızdan, gübre atmadığımızdan hiç gübre yok burada. Bunlar ya, toprak gübresi de attılar. Büyük ihtimalle yaz gübresi de, yani yaprak gübresi de atmışlardır. Aslında atsak iyi olur ama bu sene bir gübresiz deneyeceğiz. Bu tarla devamlı ekiliyor. Hiç solumuyor yani. Çok verimli bir tarla. İşte hayat mücadeleyle geçiyor. Bakarsanız bak karşı tarafı mesela şu aynı şey. Gerçi bu bizden önce ektiydi de. Yani o karşı taraftaki icara eken şahıs şeyi var. Traktörü var.
Ekipmanı var. Büyük çiftçi. Buraya da ekmemiş herhalde. Burada dönmüyor şey, burası biraz bataklık olduğu için. Yoksa burası da onlara ait. Burayı ekmemiş büyük ihtimal. Ekmemiş belli. Ektiyse de evet, ekmemiş burası. Evet, şuradan yukarıya ekmiş. Herhalde burası bana yeter diye düşünmüştür. Evet. Evde orada duruyor. Orayı bir şenlendirmek gerekiyor ama işte zamanla inşallah. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirmek istiyorum. Geçmişte yaşanan anılar, rahmetli babamla olan anılarımızdan bahsettim. Beraber söğüt ağaçlarını diktiğimizden. Burayı babam tırpanla ekim biçmesini çok severdi. Beni de yanına alırdı. Devamlı beraberdik rahmetliyle. Burada o önden gider, ben arkadan giderim. Ben ona yetişemezdim. O iyi şey yapardı. Tırpan biçerdi. Biz o kadar iyi değildik. Ondan çok anılarımız geçti bu tarlada burada. Pancar ektik, yonca ektik, beraber suladık, yardımlaşarak.